Hepinize merhaba. 8. sınıf Çağdaş Türkiye Yolunda Adımlar ünitesinde siyasi alanda yapılan yeniliklerimize bakacağız. İlk yeniliğimiz 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması. İstanbul'un 16 Mart 1920'de işgal edilmesiyle Ankara'da Yeni Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı ve meclis açıldığı gün bazı kararlar aldı. Bu kararlardan ilki hükümet kurmak zorunludur ve birinci meclisin kurucu meclis olduğunu gösteren en önemli karardı bu. Ve ayrıca birinci meclisin kurucu meclis olduğunu gösteren diğer bir uygulamada yeni anayasayı hazırlaması olacaktır. İkinci bir karar geçici olarak hükümet başkanı atamak veya padişah vekili atamak doğru değildir. Bu kararda yeni meclisin sürekli meclis olacağını gösteriyordu bize. Diğer bir karar TBMM yasama ve yürütme yetkilerini kendine toplamıştır. Bu ilkeye güçler birliği ilkesi diyoruz ve olağanüstü bir durumda açılan meclis olduğu için, öncelikli amaç yurdu kurtarmak olduğu için birinci meclis güçler birliği ilkesini uygulamıştı. Diğer bir karar padişah ve halifenin durumu baskıdan kurtulduğunda meclis tarafından belirlenecektir. Yani padişah ve halifenin geleceğiyle ilgili kesin bir bilgi verilmemişti. Çünkü o günün şartlarında bütün herkesin desteğine ihtiyaç vardı. Ayrıca birinci meclis, meclis hükümeti sistemini benimsemişti. Yani hükümet ve meclis aynıydı ve tek bir başkan tarafından idare ediliyordu. Birinci meclisimiz demokratik meclisti çünkü bütün üyeleri seçimle belirlenmişti. Milli bir meclisti çünkü bütün üyeleri Türklerden oluşuyordu. Savaş meclisidir demiştik ve yenilikçiydi çünkü saltanatın kaldırılması gibi çok önemli bir yeniliği gerçekleştirmişti. Siyasi alandaki diğer bir yeniliğimiz ilk anayasamız olan Teşkilat-ı Esasiye'nin kabul edilmesiydi. Meclis varsa anayasaya dayanmalıydı. Yeni bir devletin kurulduğunu göstermek, TBMM'ye yurt içi ve yurt dışında işlerlik kazandırmak amacıyla ilk anayasa kabul edilmişti. Anayasamızın önemli maddelerinden bir tanesi egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Ve bu maddenin alınmasıyla milli egemenlik ilkesine aslında geçilmiştir diyebiliriz. Yasama yürütme yetkileri meclise aittir. Yani güçler birliği ilkesi uygulandığı anayasada da vurgulanmıştı. Türkiye Devleti TBMM tarafından yönetilir. Hükümeti TBMM hükümeti adını alır. Buna meclis hükümeti sistemi demiştik. TBMM illerden seçilen üyelerden oluşur. Seçimler 2 yılda bir yapılır. Kararları alınmıştı. Bizim ilk anayasamız kısa bir anayasaydı. Savaş döneminde hazırlanmıştı. O yüzden kişisel hak ve özgürlüklere çok fazla yer verilmemişti. Ve diğer bir yeniliğimiz, siyasi alandaki yeniliğimiz saltanatın kaldırılması. Saltanat hepimizin bildiği gibi Osmanlı Devleti'nin yönetim şekliydi. Kişi egemenliğine dayalı yönetim şekliydi ve kaldırılmasının sebeplerine baktığımızda ilk sebebimiz İstanbul hükümeti TBMM ile birlikte Lozan görüşmelerine davet edilmişti. Ve bunu daha önce Londra Konferansı'nda da yapmak istemişti işgalci devletler. Hedefleri İki hükümet arasında ikilik çıkartıp Sevr Antlaşması'nı böyle bir ortamda kabul ettirmekti. Bu sebeple saltanatın kaldırılmasına karar verilmişti. Başka bir sebep Kurtuluş Savaşı'nda padişahın ve İstanbul hükümetinin olumsuz tutumu, yani savaşın hiçbir döneminde destek olmamaları. Başka bir sebebimiz saltanat yönetiminin milli egemenliğe ters düşmesi, çünkü kişi egemenliğidir demiştik. Ve saltanat kaldırılırken meclis yenilikleri aşamalı olarak gerçekleştirdiği için halifeliğin devam etmesine karar verdi. Ve son padişahımız 6. Mehmet Vahdettin'in ülkeyi terk etmesiyle Osmanlı soyundan gelen Abdülmecid Efendi meclis tarafından halife olarak tayin edilmişti. Ve ilk kez bir halife meclis tarafından belirlendiği için de meclis halifelik yetkisinin de üstünde bir güç olarak görülmüştür diyebiliriz. Saltanatın kaldırılmasının sonuçlarına baktığımızda Osmanlı Devleti resmen bitti. Çünkü aynı anda devletin hem rejimi yani yönetim şekli hem de devlet başkanı ortadan kalkmış oldu. Ve böylece laikliğin ilk aşaması gerçekleşti. Çünkü siyasi yetkiler sona ererken sadece dini yetkiler devam etme kararı alınmıştı. Milli egemenliğin önü açıldı ve İtilaf Devletleri'nin Lozan görüşmelerinde ikilik çıkarma planları da böylece geçersiz oldu. Siyasi alandaki diğer bir yeniliğimiz, en önemli yeniliklerimizden bir tanesidir aynı zamanda Cumhuriyet'in ilanı. Cumhuriyet ilan edilmeden önce Meclis 13 Ekim 1923'te önce Ankara'yı başkent olarak kabul etti. Çünkü hem Ankara Kurtuluş Savaşı'nın merkeziydi, hem ülkenin ortasında bulunduğu için güvenli bir yerdi ve bu sebeple Ankara başkent olduktan sonra meclis Cumhuriyet'in ilanına karar verdi. Cumhuriyet'in ilan edilme sebeplerinden bir tanesi saltanatın kaldırılmasıyla ortaya çıkan sorunları çözüme kavuşturmak. Bu sorunlardan bir tanesi yeni kurulmuş olan devletin rejimini yani yönetim şeklini belirlemek, devlet başkanlığı sorununu çözmek, devlet başkanını belirlemek ve yaşanan hükümet bunalımı ya da sonbahar bunalımından dolayı hükümetin kurulamaması ve artık ulusal egemenliğin resmileştirilmek istenmesi. Cumhuriyetin ilan edilmesiyle milli egemenliğe resmen geçilmiş oldu ve yeni Türk Devleti'nin adı kesinleşmiş oldu. Meclis hükümeti sisteminden kabine sistemine geçildi. Yani artık seçilmiş olan milletvekilleri seçildiği bölgenin değil, bütün milletin vekili oldular ve hükümetin kurulması kabine sistemiyle kolaylaşmış oldu. İlk Cumhurbaşkanımız Mustafa Kemal, ilk Başbakan İsmet İnönü, ilk Meclis Başkanı da Fethi Okyar olarak belirlendi. Yine siyasi alanda yapılan diğer bir yeniliğimiz 3 Mart 1924 tarihinde gerçekleşen halifeliğin kaldırılması.
diyebiliriz. Halifelik dini temsil ediyordu. Yalnız Osmanlı Devleti halifeliği hem siyasi hem dini olarak kullanıyordu. Saltanatın kaldırılmasıyla sadece siyasi yetkileri devam etmesine rağmen son halife olarak belirlenen Abdülmecit Efendi kendisini hala devlet başkanı gibi zannediyordu. Yani Osmanlı padişahlarının yaptığı gibi kılıç alayı düzenlemesi, kılıç kuşanması yani. Bunun yanında ülke içinde elçi kabul etmesi, ülke dışına elçi gönderiyor olması kendisini devlet başkanı gibi gördüğünün en önemli göstergeleriydi. Yani tek devlet ama iki hükümet varmış gibi bir görüntünün oluşmasından dolayı bu yurt içinde ve yurt dışında olumsuzluklara sebep oluyordu. Ayrıca halifelik kurumu yapısı gereği dini temsil ettiği için tutucu ve yapılan yeniliklerin önünde en büyük engel olan kurumdu. Ve bunun yanında halifelik kurumunun Müslümanlar üzerinde hiçbir birleştirici özelliğinin kalmaması da etkili olmuştur ve bunu en güzel de Birinci Dünya Savaşı'nda Kutsal Cihat ilanı ile birlikte Arapların ihanetiyle görmüştük. Halifeliğin kaldırılmasıyla iki başlı hükümet görüntüsü sona erdi. Halifelik kurumu tamamen tarihten silinmiş oldu. Yeniliklerin önündeki en büyük engel ortadan kalktı ve laikleşmenin en önemli adımı da gerçekleşmiş oldu. Halifeliğin kaldırıldığı gün yürürlüğe giren diğer kanunlar vardı. Bunlardan bir tanesi Tevhid-i Tedrisat Kanunu. Eğitim öğretim birleştirildi ve bütün okullar Türk Devleti'ne bağlanmıştı bu kanunla birlikte ve eğitimdeki ikilikler ortadan kaldırılmaya çalışılmıştı. Erkan-ı Harbiye Vekatinin kaldırılması. Erkan-ı Harbiye Vekati Osmanlı Devleti'ndeki Savaş Bakanlığı'ydı. Harbiye Nazırı aynı zamanda Bakanlar Kurulu içerisinde bulunuyordu. Yani ordu ve siyaset bir aradaydı ve bu durumu sonlandırmak için bu vekalet kaldırılıp yerine Genelkurmay Başkanlığı kuruldu. Bir diğer aynı gün yürürlüğe giren yenilik Şeriye ve Evkaf vekaletinin kaldırılmasıydı. Şeriye Osmanlı Devleti'nde dini temsil ediyordu. Evkaf vakıfları temsil ediyordu. Dini ve dünyevi işler birbirinden ayrılarak Şeriyenin yerine Diyanet İşleri Başkanlığı, Vakıflar, Evkaf'ın yerine Vakıflar Genel Müdürlüğü kuruldu. Ve son aynı gün yürürlüğe giren son kanunumuzda Osmanlı Hanedanı'nın yurt dışına çıkarılması oldu. Yeniden ileride saltanatlık iddiasında bulunmalarını önlemek ve yeni kurulmuş olan Türkiye Cumhuriyeti'ni, rejimini koruyabilmek için böyle bir karar alınmıştı. Yine siyasi alanda yapılan diğer bir yeniliğimiz çok partili hayata geçiş denemeleri. Ve biz biliyoruz ki Sivas Kongresi'nde bütün cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilmişti. Ve bunlar mecliste birinci grup olarak isimlendiriliyordu. Mustafa Kemal 9 Eylül 1923 yılında birinci grubu Halk Fırkası ismiyle partiye dönüştürmüştü. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin İlk siyasi partisi bizzat Mustafa Kemal tarafından kurulan ve 1946'ya kadar tek parti olan, 1950'ye kadar iktidar partisi olan Halk Fırkası'ydı ve Cumhuriyet'in ilanından sonra parti Cumhuriyet Halk Fırkası ismiyle varlığını sürdürmüştü. Ekonomi görüşü olarak da devletçilik ilkesini uygulamıştı. Demokrasiler tek partili yönetime karşıdır ve bunun için Mustafa Kemal sağlığında çok partili hayata geçmeyi hep istemişti ve ilk muhalefet partisi yine Halk Partisi içerisinden Mustafa Kemal'in yakın silah arkadaşları Kazım Karabekir, Rauf Orbay, Ali Fuat Cebesoy, Refet Bele, Adnan Adıver tarafından kurulan Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası oldu. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ilk muhalefet partimizdir. CHP'den ayrılan Mustafa Kemal'in Kurtuluş Savaşı'ndaki yakın silah arkadaşları tarafından kurulmuştur. Kurtuluş Savaşı'nda birlikte olduğu arkadaşları yenilikler yapılırken bazı fikir ayrılıklarına düştüler ve ilk muhalefet partisini kurdular. Parti Başkanı Kazım Karabekir de herkesin dini görüşüne saygılıyız, partinin programında yer alan önemli bir ibare olarak karşımıza çıktı ve partinin ekonomi modeli de Halk Fırkası'ndan farklı olarak liberal ekonomi yani serbest piyasa ekonomisini destekliyorlardı. Parti açıldıktan kısa bir süre sonra Mustafa Kemal'e karşı olanlar, Cumhuriyet rejimini istemeyenler ve saltanat yönetimini geri getirmek isteyenler partide toplanmaya başladılar ve bunun sonucunda da Şeyh Said İsyanı gibi büyük bir isyan hareketi Diyarbakır'dan başlayıp Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesini etkisine aldı. Şeyh Said İsyanı laik cumhuriyete karşı çıkmış ilk irtica olayıydı. Yani gerici bir isyandı. Çünkü isyancıların amacı saltanat yönetimini geri getirmekti. Ve isyanı bastırmakta yetersiz kalan hükümet değişti. İsmet İnönü yeni hükümeti kurdu. Sıkı yönetim ilanı, seferberlik ilanı ve çıkartılan Takrir-i Sükun kanunuyla, yani huzuru sağlamak için çıkarılan kanunla hükümetin yetkileri genişledi. Parti kanuna dayanarak kapatıldı ve böylece çok partili hayata geçişin ilk denemesi maalesef ki başarısız oldu. Uzunca bir süre yeni bir parti kurulmadı. 1929'da dünyada ekonomik krizin yaşanması ve yeni kurulmuş Türkiye'nin de bu krizden olumsuz etkilenmesiyle Mustafa Kemal bu krizin daha kolay atlatılmasına yeni kadrolar olacağını düşünüyordu ve Mustafa Kemal'in isteğiyle yakın arkadaşı tarafından, Fethi Bey tarafından ikinci muhalefet partisi olan Serbest Cumhuriyet Fırkası 12 Ağustos 1930'da kuruldu.
İkinci muhalefet partimizdir Serbest Cumhuriyet Fırkası. Fethi Bey tarafından kurulmuştur ve Mustafa Kemal'in isteğiyle kurulmuştur. Parti programında cumhuriyetçiliğe, laikliğe ve inkılapçılığa saygılıyız denilerek rejim, yenilikler ve din ve devlet işlerinin birbirinden ayrı olması ilkesi korunmaya çalışılmıştır. Ekonomide liberalizmi yani serbest ekonomiyi savunmuşlar. Ayrıca kadınlara siyasi hakların verilmesi, tek dereceli seçim sistemini de savunmuştur parti ve zamanla parti içerisinde Cumhuriyet karşıtlarının odaklanmaya başlanması, yeniden toplanması kurucusu tarafından partinin kapatılmasına sebep olmuştur. Çünkü Fethi Bey Şeyh Said isyanı gibi bir isyanın çıkmasını istemiyordu. Yalnız parti kapatıldıktan sonra Menemen isyanı olarak bildiğimiz isyan ya da Kubilay olayı gerçekleşti. İzmir'in Menemen ilçesinde yine din elden gidiyor diyerek laik cumhuriyete karşı ikinci irtica olayı, yani yine saltanat yanlıları saltanat yönetimini geri getirebilmek için hareketlendiler. İkinci denemede başarısız oldu ve Mustafa Kemal'in sağlığında maalesef çok partili hayata geçilemedi. Çok partili hayata 1946'da Demokrat Parti'nin kurulmasıyla geçilmiştir. Ve son yeniliğimiz de kadınlara siyasi hakların verilmesidir. Çünkü Osmanlı Devleti'nde hepimizin bildiği gibi kadınların oy verme hakkı yoktu. Sadece erkekler oy veriyordu. Ama demokrasilerde olması gereken bütün halkın yönetime yansımasıdır. Ve bu sebeple Mustafa Kemal 1930'da belediye seçimleri, 33'te muhtarlık seçimleri ve 1934'te milletvekilleri seçme ve seçilme hakkını Türk kadınına vermiştir. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.